Hem dünyada hem de ülkemizde son günlerde yaşanan orman yangınları, sel felaketleri maalesef arttı. Küresel ısınma, iklim değişikliğinin ve dengesinin değişmesi neticesinde maalesef Rize ile başlayan, önce Giresun'la başlayan, Rize ile devam eden ve Kastamonu, Sinop ve Bartın'la sonuçlanan sel felaketlerini yaşadık. Bu felaketlerde malumunuz 59 vatandaşımız hayatını kaybetti. Öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu vilayetlerimize başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah bir daha bu tür felaketleri yaşamayız. Elazığ Valiliğimizin mobil giyim tırı yola çıktı. Bununla birlikte bugün yine AFAD'ımızın bu yeni binasında gerek hayırseverlerimizin gerekse valiliğimizin tedarik etmiş olduğu başta çocuk bezi olmak üzere battaniye, nevresim, gıda kolisi ve içme suyu olmak üzere iki adet tırımızı burada hazır hale getirmiş olduk ve birazdan da hep birlikte sel felaketinin yaşanmış olduğu Karadeniz bölgemize uğurlayacağız. Oradaki altyapı çalışmalarında yardımcı olmak üzere bir adet arazözümüz de hazır halde, o da şimdi birazdan yola çıkacak. Bizim milletimiz birlik ve beraberliği sayesinde tüm güçlüklerin üstesinden gelmeyi bilmiştir.